Oturduk konuşuyoruz. İşte bu Kanal İstanbul hikayesi. Şimdi bir İstanbul Belediye Başkanı'nla konuşuyorsun. Fark ediyorsun ki adamla aynı frekansta değilsin. Yani çok iyi niyetli ama dediğini anlamıyor. Binali Bey'le konuştuğun zaman tam anlamakla kalmıyor. Şimdi mesela o kanalın debisini konuşuyorduk. İşte ne kadar su gelir bilmem ne falan. Hangi derinlikte ne kadar gemi geçer. Binali Bey dedi ki ya dedi ben geçen gün oturdum hesap ettim. İşte bilmem ne derinliği lazımmış geminin altında gidebilmesi için. Falan. Bunu da söyledim bizimkilere dedi. 30 metreden olmaz bu iş dedi. Ha, kimsenin sikinde değil. Para yok demişler, 25 metre yapalım. <laughs> Monty Python'un bir komedi skeçi vardır. Seyrettiniz mi bilmiyorum. Bu bir papağan alıyor. Meğer papağan ölüymüş. Şimdi bunu geri götürüyor. Ve en sonunda ikna ediyor satan adamı ki papağan ölüdür. Diyor, bunun yerine başka bir şey verebilir misin diyor. Adam bakıyor. Sümüklü böcek olur mu diyor. Şimdi karşındaki cevabı konuşuyor mu diyor. Şimdi Binali Bey diyor ki bak kardeşim 30 metreden daha sığ olursa olmaz, yürümez gibi. Cevap. Para yok, 25 yapalım. Onu oturduk konuştuk. Ben Binali Bey'e dedim ki vallahi dedim. Ben ona sevgili mekteplim diyorum. Sevgili mekteplim dedim. Ben Ankara'ya bakınca sizden başka kimseyi görmüyorum dedim. Kapıdan çıkıp biz yolcu ediyorduk. Geldi eğildi kulağıma. Bana bak dedi, siyasette böyle şeyler söylenmez dedi.